Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, şimdi sizlere çok güzel bir oynatma listesi hazırladım. Oynatma listemin adı Mevlana'dan Öyküler. Mevlana'dan Öyküler adlı oynatma listemizin birinci öyküsü Her şeyin fazlası zarardır. Bir gün bir berber Mevlana'nın mübarek sakalını kesiyordu. Berber, "Efendimiz ne buyuruyor, nasıl yapayım?" dedi. Mevlana, "Kadınla erkeği birbirinden ayıracak kadar kes" dedi. Başka bir günde ben hiç sakalları olmadığı için kalenderileri kıskanıyorum dedi. Ve az sakal erkeğin saadetindendir. Çünkü sakal erkeğin süsüdür. Onun çokluğu erkeği böbürlendirir. Bu da insanı manen öldüren şeylerdendir. Hadisini söyledikten sonra çok sakal sufilerin hoşuna gider. Fakat sufi sakalını tarayıncaya kadar arif Allah'a ulaşır buyurdu. Yani bu kısa öykümüzden anlatılmak istenen değerli gönül dostlarım, bizden şekil düzmek, sendense o şekle can vermek yok yok, yanlış. Zaten bu da senden, o da senden. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.